Bu hikaye Deniz için yazıldı, resimlendirildi, tasarlandı, seslendirildi, videolaştırıldı, basıldı. Deniz, çok enerjik bir çocuktu. Boyu orta, gözleri ve saçları ise kahverengiydi. Her gün okuldan sonra kardeşi Rüzgar'la birlikte kedileri Alfi ile oynar, sonra da annesi Aybüke ile birlikte dışarıda yürüyüşe çıkardı. Ancak Deniz'in en sevdiği şey, yüzmekti. Bir sabah, okulda öğretmeni Seda, bugün yüzme yarışması olacak, dedi. Deniz heyecanla yere doğru bakıp, ne kadar da harika, diye düşündü. Hem çok sevdiği yüzme yarışmasına katılacak, hem de arkadaşlarıyla vakit geçirecekti. Deniz sabah erken kalktı, kahvaltısını yaptı ve spor kıyafetlerini giydi. Annesi Aybüke ona gülümsedi ve, bugün senin büyük günün, dedi. Babası Ertan ise, başarılar Deniz, seninle gurur duyuyorum, diye bağırarak onu motive etti. Deniz, kalbinin hızla çarptığını hissetti. Hem biraz heyecanlı, hem de çok mutluydu. Okula vardığında, arkadaşları Aybike, Zeynep Betül ve Buğra da gelmişti. Hadi, seninle yüzme yarışmasında birinci olalım, dedi Aybike, Deniz'e. Deniz biraz heyecanlandı ama en büyük destekçisi yine en iyi arkadaşı Aybüke'ydi. Yüzme yarışması başladı. Deniz, Aybüke, Zeynep Betül ve Buğra hepsi sırayla suya atladılar. Deniz suya dalınca, suyun serinliğini çok sevdi. Bir süre gözlerini kapalı tutarak yüzdü. Fakat birden denizin dibinde bir şeyin parıldadığını fark etti. Ne olduğunu anlamadan hızla o parıldayan şeye doğru yüzmeye başladı. Biraz ilerledikten sonra, Deniz büyük bir kayanın altına gizlenmiş eski bir kutu buldu. Kutu çok güzel bir şekilde parlıyordu. Deniz, kutuyu açtı. İçinde altın bir bilezik vardı. Deniz, hemen kutuyu arkadaşlarına gösterdi. Bunu nasıl buldun, diye sordular. Sanırım bu, geçmişten kalan bir hazine, dedi Deniz, gülerek. Bu, sadece bir yüzme yarışması değil, aynı zamanda büyük bir keşifti. Deniz ve arkadaşları, hazineyi buldukları için çok mutlu oldular. Ancak onları bekleyen başka bir macera vardı. Öğretmeni Seda, bu bulduğunuz hazine, eski zamanlardan kalmış olabilir. Belki de bir sır barındırıyor, dedi. Deniz, o zaman hazineyi daha yakından incelemeliyiz, diye önerdi. Herkes, Deniz'in önerisini kabul etti ve ertesi gün okuldan sonra hazineyi incelemek için Deniz'in evine gitmeye karar verdiler. Ertesi gün, Deniz'in evinde buluştular. Kedisi Alfie de etrafta dolaşıyordu. Deniz, kutuyu dikkatlice açtı ve içinde yazılı eski bir harita buldu. Buna bakın, dedi heyecanla. Harita, bir adaya giden yolu gösteriyordu. Adaya gitmek ister misiniz, diye sordu Deniz arkadaşlarına. Tabii ki, dediler, herkes çok heyecanlıydı.
Deniz'in ailesi, arkadaşlarının anne ve babalarıyla birlikte bir hafta sonu için adaya gitmeye karar verdiler. Herkes yola çıkmadan önce, kaybolmamak için dikkatli olmaları gerektiğini söyledi. Deniz, kedisi Alfie'yi de yanına aldı çünkü Alfie'nin keskin koklama yeteneği vardı. Yola çıkmaya karar verdiklerinde herkes çok mutluydu. Herkesin aklında tek bir şey vardı: adaya gitmek ve hazineyi daha fazla incelemek. Deniz, Aybüke, Zeynep Betül, Buğra ve diğer arkadaşları, bir sabah erkenden yola çıktılar. Aileleriyle birlikte büyük bir tekneye bindiler. Alfie de Deniz'in kucağında, merakla denize bakıyordu. Deniz, haritayı dikkatlice inceledi ve "Burası çok uzak bir ada olmalı," dedi. Tekne yavaşça hareket etmeye başladığında, herkes heyecanla dışarıya bakıyordu. Deniz, rüzgarın saçlarını savurduğunu hissetti, gökyüzü pırıl pırıldı. Tekne yolculuğu bir süre devam etti. Herkes manzaranın keyfini çıkarıyordu. Deniz, arkadaşlarıyla sohbet ederken, birden Alfie kedisi ses çıkarmaya başladı. "Miyav," diye bağırdı Alfie. Herkes şaşkın bir şekilde Alfie'ye bakarken, Deniz fark etti. "Alfie, bir şey buluyor," dedi. Alfie, teknenin kenarına doğru koştu ve başını suya sokarak bir şeyin peşinden gitmeye başladı. Deniz hemen Alfie'yi takip etti. "Bu kesin bir işaret," dedi Deniz. Deniz, Alfie'nin peşinden hızla ilerledi. Diğer arkadaşları da onları takip etti. Bir süre sonra, Alfie bir adaya yaklaştıklarını fark etti. "Burası haritada işaretli ada olmalı," dedi Deniz. Ada, yemyeşil ağaçlarla doluydu ve etrafında büyük kayalar vardı. Deniz ve arkadaşları, adanın kıyısına vardıklarında çok heyecanlandılar. "Haydi, keşfetmeye başlayalım," dedi Deniz. Deniz ve arkadaşları, adanın ormanına girmeye karar verdiler. Ağaçlar çok yüksekti ve yapraklar arasında kuşların cıvıltıları duyuluyordu. Alfie, ormanın derinliklerine doğru ilerleyerek yol gösteriyordu. Bir süre sonra, ormanın derinliklerinde büyük bir taş yapısı gördüler. "Bu bir tapınak olabilir," dedi Zeynep Betül, hayretle. Herkes çok meraklıydı. Deniz, haritayı tekrar çıkararak bu yapının haritada işaretli olduğunu fark etti. Deniz ve arkadaşları, adanın ormanına girmeye karar verdiler. Ağaçlar çok yüksekti ve yapraklar arasında kuşların cıvıltıları duyuluyordu. Alfie, ormanın derinliklerine doğru ilerleyerek yol gösteriyordu. Bir süre sonra, ormanın derinliklerinde büyük bir taş yapısı gördüler. "Bu bir tapınak olabilir," dedi Zeynep Betül, hayretle. Herkes çok meraklıydı. Deniz, haritayı tekrar çıkararak bu yapının haritada işaretli olduğunu fark etti.
Tapınağın girişinde büyük bir taş kapı vardı. Kapının üzerinde eski yazılar vardı, ancak kimse anlamıyordu. Deniz, dikkatlice yazıları inceledi. Bu yazılar eski dilde yazılmış gibi görünüyor. Belki de bir sır var, dedi. Zeynep Betül, hemen cebinden bir kitap çıkararak eski dilleri incelemeye başladı. Birkaç dakika sonra, bu yazıyı çözmeye başladım, dedi. Burada, kim gerçek kalpten sorar, hazinenin yolunu bulur, yazıyor. Deniz, Zeynep Betül'ün çözümüne dikkatle baktı. Demek ki doğru yolu bulmak için kalpten bir şey sormalıyız, dedi. Herkes düşündü. Ama ne soracağız, diye merak etti Aybüke. Deniz, derin bir nefes aldı ve, bence, doğru soruyu sormamız gerekiyor. Ama hangi soruyu, diye düşündü. Birden aklına bir fikir geldi. Hazineyi bulmak için, önce içimizdeki korkuları yenmeliyiz. Belki de bu, hazinenin sırrıdır. Herkes biraz düşündü. Zeynep, Betül ve Aybüke, Deniz'in sözlerine katıldılar. Evet, belki de bu hazinenin anlamı, sadece altın ve taşlardan ibaret değildir, dedi Aybüke. Deniz, yüksek sesle konuşarak tapınağın kapısına doğru yöneldi ve, gerçekten ne arıyoruz? Ne için buradayız, diye sordu. Kapı birden gıcırdayarak açılmaya başladı. Herkes şaşkın bir şekilde bakakaldı. Kapı açıldığında, içeriye doğru bir ışık huzmesi girdi. Herkes, bu ışığın tam ortasında büyük bir taş masa gördü. Masanın üzerinde eski bir kitap duruyordu. Deniz, kitabı eline alırken, bu kitap çok eski bir tarihe sahip olmalı, dedi. Kitabın kapağında altın harflerle yazılı bir şey vardı. Gerçek hazine, dostluk ve cesaret. Herkes kitapta yazanları okumaya başladı. Deniz, arkadaşlarına dönerek, hazine bu kadar basit mi? Gerçek hazine, aslında arkadaşlık ve cesaretmiş, dedi. Herkes bir süre sessizce düşündü. Zeynep Betül, bu hazine, altın ya da değerli taşlardan çok daha kıymetli, dedi. Deniz, evet, gerçek hazineyi bulduk. Birlikte geçirdiğimiz zaman, dostluğumuz ve cesaretimiz, altınlardan çok daha değerli, diye ekledi. Hazineyi bulmuş olsalar da, Deniz ve arkadaşları adada kalmak istediler. Kendi aralarındaki bağların daha da güçlendiğini hissettiler. Alfie, Deniz'in yanına geldi ve, miyav, diyerek arkadaşlarına mutlu olduklarını gösterdi. Geri dönmek için acele etmeyelim, dedi Deniz. Birlikte olduğumuz sürece her şey güzel. Gün batmaya yakın, Deniz ve arkadaşları adanın sahilinde oturdular. Herkes birbirine hayatta öğrendikleri en önemli şeyi söyledi. Zeynep Betül, arkadaşlarım olmadan bu macera imkansız olurdu, dedi. Aybüke, cesaretimi bulduğum için mutluyum. Birlikte her şeyi başarabiliriz, dedi. Buğra ise, hazineyi bulduk ama asıl hazineyi, yani birbirimizi bulduk, dedi.
Gün batarken, Deniz ve arkadaşları, ailelerinin yanına geri döndü. Herkes mutlu ve huzurluydu. Bu macera, onlara sadece arkadaşlık değil, cesaretin de ne kadar değerli olduğunu öğretmişti. Deniz, birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz, diyerek, eve doğru yürüdü. Eve dönerken Deniz, bu macera asla unutulmaz. Gerçek hazineyi bulduk, hem de en değerli hazineyi, dostluğu ve cesareti, diye düşündü. Ve o günden sonra, Deniz ve arkadaşları, her zaman birlikte olmayı ve cesur olmayı unutmadan yeni maceralara atıldılar.